Dur.
Merhaba. Erzurum'a gidiyoruz. 20 saatlik yolculuğumuz var.
Dur bir la dur. Heh.
Otobüse gidiyoruz. 2 saatine gittik. Şu an Sakarya'dayız. Sultanbeyli'den bindik.
Kaldı 18. <laughs> Devam.
Devam.
Hiç istemiyorum. Burada böyle bir AVM. Bir şeyler var. Burası Sakarya'ymış. Ben yanlışlıkla Tekirdağ dedim. Ama bilmiyordum yani.
Gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet.
Anlık olarak Ilgaz'dayız. Ben çıkmıyorum.
Kastamonu Tosya'dayız, çıkıyoruz. Ama bir arkadaşlarımıza yüzünü göster.
8 saat yol gittik.
8 saat yol gittik.
İyiyiz. Uyuduk biz paso. Kerim ve ben. <laughs> Ne yapıyorsun Dilek?
Aynen. 8 saat yol gitmedik ya.
Evet,
<laughs>
Hatice.
ben de düşünüyorum 6 saat.
Böyle bir şeyler sıkıyor böyle kafası.
6 saat mi gittik?
Evet.
3'te indik 9 saat.
3'te bindik, 9 şu an saat.
Ha, pardon.
8 saat gittik.
Şeye gidiyor 12 saat dedik 20 saat ya, oradan da şey.
Ha, olabilir.
Evet.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Erzurum'dayız.
Erzurum'a geldik.
Hava çok soğuk.
İlerisi gözükmüyor. Şaka gibi.
Göster. <laughs> Ya anlayamadık.
Çok soğuk, çok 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 soğuk.
Evet.
Şimdi otele geçeceğiz.
15 saat falan uyudum ben.
Arkadaşlar otelde görüşürüz.
Oo, çok soğuk. Bye bye arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi Şenyurt'a mı gideceğiz? Şenyurt.
Şenyurt mu, Aksu Cağ Kebap mı? Hangisine gidelim?
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Erzurum'dayız. <laughs> Şu an oteldeyiz. Cağ yemeğe gideceğiz. Evet.
Hangisinin yorumları daha fazla?
Şu an hani hangi yere gitsek diye bakıyoruz.
Ya, ikisine de gideceğiz bu arada.
Zaten her gün yeriz büyük ihtimalle.
Tamam o zaman bir tanesi en yakın ya da en uzana gidelim.
En aynen, onu düşündüm.
Sonra kayak kiralayacağız.
Hangisi acaba gideceğimiz yerlere yakın?
Hava çok soğuk, Erzurum'dayız.
Hani gratis açısından.
Ha.
Palandöken kayak merkezine gideceğiz.
Ona bakıyorum şu an.
Aynen.
Şöyle bir bilgilendirme insanları.
Ama sabah çok soğuktu. Şu an bence okey gibi yine.
Sabah benim saçlarım donmuştu. Dışarıda 5 dakika durduk durmadık.
Neyse Şenyurt'a gidelim.
Hadi görüşürüz.
Şenyurt'a gidiyoruz.
Şenyurt'a gidiyoruz. Merhaba dünya. <laughs>
Ne kadar cağ kebabı? Bir tane bir de normal bir de tartar bile varmış. Altı az pişmiş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay bir şey diyeceğim. Bundan bir tane alalım. Bir de galiba tartarı mine var ya.
Tatarisi az pişkin olan.
Ha, ondan da ben bir tane alabilir miyim?
Tabii ki. İkinciyi öyle vereyim.
Tamam. Peki abi başka böyle yiyeceğimiz bir şey var mı burada? Böyle ne bileyim tatlıdır, başka bir şey yapıyor musun?
Cağdan başka bir şey yok abi.
Anladım. Bir de şu tatlı var değil mi?
Bir de tatlı var.
Onun ismi neydi abi?
Asıl kadayıf dolması.
Kadayıf.
Meşhur olan kadayıf.
<laughs> Biliyor ya. Evet bakın yemeğimiz böyle.
Şimdi lavaşa falan saracağız.
Oğlum bence bayağı güzel ya.
Neyse. Bu normal. Bu da tatarimiz. Az pişmiş. Şu tatardan biri.
Nasıl?
Çok iyi.
Nasıl?
Etin az pişmesi makbuldür ya. Öyle bir şey galiba.
Ben de bir tane.
Ama mesela arkadaşlar ben bunun böyle bu kadar piştiğini görsem büyük ihtimalle yemeğe çekinirim. Ben birazcık ön yargılı bir insan olduğum için ama.
Ama çok iyi.
Ama çok beğendim. Tatari'yi tavsiye ediyorum ben.
Ben de.
Şenyurt Cağ Kebabı. Gelin. Çıkın çıkın gelin.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba yeniden. Cağ kebabını yedik, çok beğendik. Tatari miydi az pişmiş olan? O daha güzel bence.
Bence de Tatari daha güzel.
Şimdi de tatlı yiyeceğiz. Güzel. Biz et seviyoruz zaten.
Hmm.
Yani o yüzden hani et olsun.
Teşekkürler.
Biz Kastamonluyuz.
Aynen. Et olsun bizim olsun.
Hadi.
Neydi bu? Kadayıf dolması.
Hemen yorum.
Güzel. Ama ağır bayağı.
Benim tatlı sevgime uygun bir şey değil. Ben sütlü tatlı seviyorum. Yani tulumba falan da sevmem ben.
Ha, bence bu tulumbaya benziyor.
Aynen. Evet arkadaşlar. Cağ kebabı yapılıyor.
Muzaffer abi, Muzaffer abi. Dostlarım, çok kıymetli misafirimiz, etin başında işin erbabı, olay sizde hanımefendi.
Aynen. Dilek bak bana.
Evet, Dilek Hanım neler söylersiniz?
Cağ kebabı çok lezzetliydi. Ben kesemedim.
Becerdin ama maşallah. Yok iyi, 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 bayağı iyi. İlk seferde o tatavi. Evet, tatavi.
Güzeldi.
Az kaldı,
Eline sağlık.
Şenyurt
Erzurum
şey yok.
Cağ.
Şenyurt. <laughs>
Evet değerli dostlarım, iki prenses, bir kral İstanbul'dan geldiler.
Evet. Buraya geldim.
YouTuber'a video çekiyor.
Evet.
İstanbul'a selamlar. Paylaş.
Evet. Erzurum AVM turu.
Palladium.
Berem eksikti, bere aldık bir tane.
Bir de
Yakıştığını düşünüyoruz.
Vere aldık.
Gratis'ten bir şeyler aldık.
Bir de Hatice kendine şu siyah soygun maskesi aldı.
Hayır, bir yanımız bedava vardı. Bu ikisini aldık. Bir de Gratis'ten birkaç tane bir şey aldık. Marketten suyumuz yok. Pamuk aldık. Öyle.
<laughs> Gözükmüyor ama şu. Gelin siz böyle yürüyün.
Yeah. Devam. <laughs>
<laughs>
Kaza. Sen de çekelim. Her çekmiyor.
Çekiyor ama zaten.
Biz anlayamıyoruz.
Bence kameranın mantığını anlayamadınız siz hala.
Ya bir
Olsun.
Gelin yanıma mesela.
fotoğraf olsun.
Tamam. Take a photo. Take a photo. Stop recording. Evet arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz şu anlık Erzurum?
Yakutiye Medresesi'ndeyiz.
Erzurum'u beğendik.
Hı hı.
Tabii ki yani bir büyük şehir.
<laughs>
O yüzden güzel bence. Şimdi böyle gezilmesi gereken yerleri gezeceğiz bugün.
Evet.
Belki bir yine de Palandöken'e çıkarız daha. Hani belediye otobüsüyle.
Etrafa bakmaya işte kayaklar ne kadar falan.
Mantıklı bu arada. Palandöken'e gidebiliriz. Hem nasıl gideceğimizi öğrenmiş oluruz.
Aynen şey.
Aynen.
Hem de
Dönüşte de kayak fiyatları görmüş oluruz ayrıca.
ha aynen.
Orada mesela 350 lira şeyde.
Evet.
Mantıklı.
Öyle yaparız.
Aynen. O zaman şimdi burada bir cami var.
Çifte minareye de gidelim sonra.
Onu da size birazdan aktaracağız. Evet arkadaşlar, burası Lala Paşa Camii.
Lala Paşa.
Yapılış 1562 yılı.
Ben şu an Erzurum
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi Erzurum Kalesi'ne geldik. Yukarı çıkacağız.
Şu Türkiye bakın arkadaşlar.
Evet.
Ortam şahane. Atmosfer müthiş.
Burada Selçuklu mimarisini çok net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya ben açıkçası izlenimim şu. Erzurum'da
Erzurum'a geliyor muydu?
Selçuklu Hanlığı'nın
Televizyonlar. Buraya giriyorlardı.
Ha.
şeylerini görüyorum. Etkilerini, kalıntılarını görüyorum. Şehrin içinde bazı yerleri korumuşlar diyebiliriz.
Evet, kesinlikle.
Tabii ki bazı restoreler olmuştur ama ambiyans harika.
Süper.
Yorumlarınızı alalım.
Süper.
Erzurum'u çok seviyorum.
Dersler üniversite olurum. Ders nasıldı? Süper.
<laughs> Muhteşem.
İyiydi.
Kötü. Müze kartla giriş yapılıyormuş.
Tam ben de göremiyorum.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an Erzurum Kalesi'nin içindeyiz. Erzurum Kalesi'nde bir kartopu savaşı mı yapsak? Yapamıyoruz. Tutun şunu.
Ötüşüm oyunu. Aa.
Evet.
Yuhu.
Eldivenim değil. <laughs> Ya.
<laughs>
Bu da böyle bir deli. Ne yaparsın? Evet, Erzurum Kalesi'ndeyiz anlık olarak. Çok güzel, ben çok beğendim. Çıkması zordu arkadaşlar. Yanınızda yaşlı varsa haberiniz olsun. Ama gerçekten gördüğünüz gibi bayağı güzel bir yer. Erzurum'a 10 üzerinden 10. Dadaşlara selam.
Devam ki.
Dadaşlar hepinize selamun aleyküm. Evet, böyle otantik bir yere geldik.
Ben direkt kıtlama şey için önce.
Evet, video çekiyorum.
Çek bakalım bir tane daha. Aha çok güzel. Şu an çok bayağı iyi.